Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizinle sol ve la seslerini tanıyacağız. Porte üzerindeki yerlerini öğreneceğiz. Şimdi sizi nota ağacımızla tanıştırmak istiyorum. İşte karşınızda nota ağacı. Dallarını porte gibi kullanalım. Şimdi üzerine müzikte kullandığımız 8 komşu sesi yerleştirelim. Kuşlarımız nota ağacındaki yerlerine yerleştiler. Seslerini bir daha dinleyelim. Bugün sol ve la seslerini tanıyacağız. Sol ve la kuşlarını geri çağıralım. Mavi renkli sol ve sarı renkli la kuşları ağacın dallarına kondu. Sol notası portenin ikinci çizgisinde, la notası ise portenin ikinci boşluğunda yer alıyor. Şimdi vuruşlardan yardım alıp ritim kalıpları oluşturacağız. Siz de el çırparak ritim çalışmasına katılın. Önce hep birlikte vuruşları hatırlayalım. Şarkımızı sol sesinde söyleyelim.
Şarkımızı La sesinde söyleyelim.